Kardeşim, acaba bugün yeni hocamız kim olacak? Ben de bilmiyorum. Merhaba çocuklar, ben yeni öğretmeniniz Osmanlı. Ha, şuna bak, Ermenistan seni yenmişti. A B D senden daha güçlüydü. Çocuklar, benimle dalga geçmeyin. Ha, Türkiye bu senin babaanne ne kadar da komik bir. Aa! İyi de baba, o Filistin'di, ben onun yanındaydım. Bir daha sakın Filistin tuttuğunu görmeyeceğim. Ama nükleer
Kapıya silah deme.
yapma, dur. Aa! Ben neredeyim?
Kimdesin?
Ben NATO'ya dair Osmanlı. Aa!
Sen bana küfür edecek daha.
Abi dur, yapma, ben seni seviyorum.
Ben şimdi başkalarına da veririm bu kılıçları.
Baba yapma, biz aslında seni seviyoruz. Evet gerçekten. Gerçekten. Evet gerçekten. Aa! Onun NATO aldığın için teşekkürler. Aa!